Merhaba arkadaşlar. Bugün ikizim Erkan ile, yani küçük kardeşim Erkan ile, oyunda ikizim. Ee, bölüm üç Minecraft. Hadi başlayalım. Ne yapıyorsun Erkan?
İyiyim.
Şimdi ilk önce şunu bir düzeltelim. Erkan şimdi ne yapalım? İlk önce evi gösterelim. Erkan burayı ne yaptın sen?
Sen göster, ben yanlışlıkla kırdım.
Neyse ben buradan atlayayım.
Sen orada attı, ben şunu yapayım.
Buranın merdiveni nerede ya? Merdiven yapmadın mı sen buraya? Yaptın.
Tam yapamadım ama.
Neyse daha iyi işte buradan atlıyoruz hop. Oha, kaç katlı bu ev?
Dört.
Burası en alt kat mı? Yok. Bir kat daha var galiba.
Böyle.
Bu şu an en alt kat mı? Şu an burası neymiş? Dikkat dikkat. Yatak odası. Bunu sen mi yaptın Erkan?
Evet. Evet.
Erkan birazcık bağır da arkadaşlar da duysun. Yanlışlıkla kırdım. <laughs> Ben düzeltirim yani.
Düzelteyim.
Ben düzeltemiyor mu? Vaa! Gel gel. Şu trene bir kere binelim.
Gel.
Şimdi bu treni iki saat bul.
Koydum ben.
Koydun mu?
Gidiyorum.
Dur dur, öne ben bineceğim lan. Hop, nereye gidiyorsun? Gitti lan bu. La, wow. Bekle. Hep bineyim. Tamam. Ben gidiyorum Erkan.
Ne geliyor? Neredesin? Uçtun sen.
<laughs>
Şimdi sana bir şaka yapayım da sen gör.
Arkadaşlar bu arada ne olur abone olur musunuz? Ne olur. Sen arkamdan geliyor mu? <laughs> Ne yapıyorsun?
Ha. Merhaba.
Oğlum ne oldu? Lan gerizekalı, niye kapı sildin benimkini?
<laughs> Nasıl ki?
<laughs> Neyse. Tamam.
Ben çıkamıyorum.
Hadi gel şeye gidelim. Portala gidelim.
Şunu şöyle.
Hazır portala gelmişiz.
Neredesin? Ha.
Evin içinde. Portal evi var ya, portal evi.
Ha, oraya portaya bir yazalım mı? Diyeceğim de. Ha.
Ya boş ver, gel gel hadi. Ben giriyorum. Kapıyı kapat ama gelirken ha.
Da girelim. Sen gir, ben şu kapıyı kapatayım dedim.
Ben geldim. Ben geldim.
Ben de geliyorum. Ya bir
Şu an başım dönüyor.
girebilsem. Hı, girdim. Geliyorum.
Direkt sen ışınlayayım istiyorsan.
Gelin gelin. Oha şey oha.
Buraya ev yapak mı? Burası cehennem mi?
Ha.
Şimdi yanar mıyım ben? Bakayım.
Ha. Şu an. Sen neredesin? Işınlandın hemen ha. Kaybol. Ben uçuyorum. Merhaba.
Merhaba. Şu en yukarıya çıkınca ne oluyor ki?
Neredesin?
En yukarıda ne var?
Sen neredesin ki?
Burası cehennem dünyası mı?
Ha. Başka portallar da var. Ama o mod mod lazım.
Oraya girelim. Tamam. O zaman bir dahaki videoda mod yapalım.
Telefonda bilmiyorum onu yapmayı.
Bilgisayarda yaparız.
Tamam.
Bir yanına uzak.
Portal nerede? Ha. Ben kendi evime gitmek istiyorum. Cehennemde kalmak istemiyorum. Ne oluyor lan? Lan sen ne, sen nereye geldin?
<laughs>
Ya zombi mombi yok mu? Birazcık satacak onlara ya.
Bilmem. Vardır ya.
Gece yapayım mı?
Ha?
Gece.
Ya.
Şu an gece zombiler çıkmış mıdır?
Çıkar yani.
Aa, buraya ne olmuş lan?
Ya mağara var.
Nerede?
Burada. Gel beraber gidelim, belki orada bir şeyler buluruz.
Burası niye böyle oldu?
Kılıç. Neresi?
Burası.
Aa, bana da oluyor.
Düzelir o. Şu, burası ne?
Ha, oradaki mi? Evet.
Erkan sana bir şey yapacağım şimdi. Bekle.
Şöyle aydınlatayım. Ha, bir şey yokmuş.
Bekle.
Burada ev ne diyor?
Hı.
Aa, yanında Enderman var. Aa, kankam geldi.
Ne? Kim geldi?
Selamünaleyküm. Ne oldu?
Şimdi bunu öldüreyim mi?
Işınlandı.
Nereye ışınlandı? <gasps> Ananı!
Yok.
O değilmiş ya, korktum.
Ses geliyor.
Şimdi Erkan sen buraya bir girsene.
Girdi.
Gir, seni patlatacağım, bakalım nasıl oluyor. Korkacak mısın?
Uçayım. Ölmem de uçarım.
Bir uç bakalım.
Bekle şuraya biraz sıkıntı. Tamam bu yeter bence.
Ya bakalım nasıl olacak ya.
Kaçmasın telefon.
Ya ne kasacak ya.
Kırılıyor tabii yeri.
Şu an sen hiçbir yeri göremiyorsun değil mi?
Görüyor. Burada.
Şimdi.
Halen, halen görüyor.
Nereden görüyorsun ya? Şimdi.
Evet. Hayır.
<laughs>
Görüyorum.
Ne?
Görüyorum. Göremiyorum.
Şimdi hazır mısın?
Hayır değilim. Bekle. Ya niye patlattın?
<laughs>
Bekleseydin keşke. Şimdi uçacağım uçacağım. Allah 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 Allah.
Neredesin? Lan. Hop. Ya buraya ne oldu anlamadım ki ya.
Uçtuk. Nereye?
Lan ev kayboldu.
Sen nerede? Aa, yeraltı. Uzay var yerde.
Bence gece oldu yaptığımızdan oldu değil mi?
Sabah yapalım. Aa, yine aynı. Şimdi her yer mavi, gözüm ağrıdı.
Dağla da. Taşak mı geçiyorsunuz ya? Oha bunlara bak.
Aa, iskelet.
Sıçtım ağzına. Yaktım onları.
Yanmıyor. Ha, bir tane zombi öldürdüm.
Şimdi arkadaşlar biz şunu, biz, biz şunu düzeltek hemen açacağız.
Evet arkadaşlar düzelttik şimdi.
Evet, çok güzel oldu.
Lan şurası yanıyor.
Nere?
Sen mi yaptın?
Neresi?
Burayı.
Yok.
Benim çakmak elimde. Çakmak oluyor mu? Çakmakla yakacağım bak şimdi. Hoba. Birazcık ısınak ya. Oy ya.
Abi orman niye yakıyorsun?
Gerçek orman sanki. Sen de var ya. Allah Allah.
Oyundan ama. Öldü. Zombi öldü. Zombi diyorum ya. Örümcek adamlar var.
Şu gemiye gidelim. Gemiye. Senin yaptığın gemi nerede?
Ee, bilmiyorum.
Şimdi iki saat onu bulurum.
Unuttum.
Bak ben şuradan buluyorum şimdi bak. Şimdi buraya basıyorum.
Bulamıyorum.
Böyle çıkıyorum.
Yok ki hiçbir yerde. Gemiyi kaybettim.
Buldum.
He he.
Sen yanıma ışınlan.
Işınlanıyor. Yine alalım. Kimi?
Sakın ha beni çağırma.
Selamünaleyküm. Hemen gidelim. Ben gemiyi sürüyorum hadi. Kaptan hadi sen geç, ben ar arkadayım. Arkadasın aşağıda.
Şimdi ben bunu nasıl süreceğim ya? Bu ne oğlum?
<laughs> Çubuk.
Kibrit değil mi bu?
Meşale.
Allah Allah.
E niye soruyorsun ki o zaman?
<laughs> Ama kibrit gibi duruyor ha. Ne tag life yapıyorsun lan şimdi şerefsiz.
<laughs> Hadi sen sür.
Peki, Evet arkadaşlar şimdi.
Sen neredesin?
Ben şu şeyin üstündeyim de. Burayı patlatayım mı?
Kaptan yeri var ya. Hayır sakın. Çok uğraştım ben ona.
<laughs>
Bir on on beş dakika. Çıkamıyorum.
Harbiden ben o dört katlı evi iki dakikada yaptım, sen daha bunu <laughs> yapamamıştın.
Seninki daha kolay.
Ha, ne daha kolay.
Hı.
Arkadaşlar bir şuna bakın. Bir de
A ama gizli tünel var orada.
bir de neredeydi lan? Benim ev nerede? Heh orada.
Sen gizli tünelimi gösterdin mi?
Yo. Bak bir de şuna bakın. Allah aşkına.
Bak oradan gidiyorum.
Buradan mı giriyor?
He, baktım aşağı bakıyorum aşağı.
Nasıl gireceğiz?
Bak düşüyorsun. Orada kapı var oraya.
O kapı var ya, o kapı.
Anladım ben, boş ver.
Ha.
Aşağı iniyorum sonra dümdüz git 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 zom.
Bu ne lan?
O ışık ışık.
Çok güzel ışıkmış ya. Dur.
Gel gel gel. Gel gel gel.
Ben de yaptım.
Gel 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 gel. Allah düştüm, gel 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 gel. Onu söyleyeyim.
Bu ne ya? Allah labirent gibi. Abi bir tane daha kapı var. Aa, bakalım ne çıkacak. Zombi çıkarsa altıma sıçarım ha.
<laughs>
Ana. Hadi yatak. Aa, yatak çok uzakta diyor. Kesin uyumayacağız da çünkü gündüz mü?
Sadece geceleri uyuyabiliriz.
Tamam yukarı çıkak gel.
Tabii çıkabiliriz. Daha masa. Ya niye kapı yok?
Be. <laughs>
Yok.
Ay çıkamadım bir türlü. Senin götün koktu lan, çık şuradan.
Vallahi ya. <laughs> Ha eve girek mi?
Bir de ne yapacağız ya?
Burada ne yapacağız? Hayır. Kapatamıyoruz. <gasps> Abi.
Pat.
Oraya yaparsın.
Kim hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Abi onun çok canı var ya.
Bay bay. Aa buraya ne yaptın? Erkan buraya trambolin yapsana şu aşağıya.
Sen buraya kırırsan kendin yap. Şaka şaka yaparım.
Hadi çabuk gel hadi.
Şunu yapayım mı? Ya tam da ev yapıyoruz. Ev diyorum. Yemin. Trambolin mi? Burada vardı ya zaten.
Tamam hadi.
Burada vardı.
Ben patlatmıştım ya gene.
Ha. Şimdi balçık bloğu.
Burası ne böyle ya?
Bulabilsem o bloğu.
Hı?
Bloğu buldum. Buldum. Şimdi oraya bir sürü yapacağım.
Arkadaşlar biz oraya bir büyük yapak, size hemen döneceğiz. Evet arkadaşlar şu an Erkan trambolin yaptı aşağı. Ben de atlıyorum. Erkan geleyim mi?
Yaptım yaptım gel. Yap yap. Yaptım yani.
Atlıyorum. Atlıyorum.
Atla atla. Çok güzel oldu trambolin var ya.
Harbiden mi? Bakayım.
He.
Oğlum hiçbir şey gözükmüyor ki ya. Ananı!
<laughs>
Lan ne yaptın sen bana? Ya şerefsizsin ya.
Abi iki dakika orada dursana. Sen hemen yanıma ışınlayacağım. Ama sen ışınlanma tamam mı? Lütfen. Sürprizim var sana. Bekle.
Ne yapıyorsun? Lan!
<laughs>
Şerefsiz ya. Sen istedin. Lan olmuyor ya.
Ha ha ha.
Lan ne yaptın ya?
<laughs> Geldiniz.
Sıçtım ağzına şimdi senin. Gel buraya gel.
Kırabiliyor.
Gel buraya gel. Neredesin sen? Ha? Yiyorsa gel Survivor moda lan.
Tamam.
Dur şuradan bir çekil de ağzına sıçacağım seni.
Kılıç al sen. Kılıçsız mı elle mi?
Elle.
Tamam.
Hadi gel.
Öbürkü video gibi yine Game Over'a geçme de.
Tamam hadi gel.
Ben hemen geçiyorum.
Tamam.
Yine aynısı gibi so ay, yaratıcı moduna girme he.
Tamam tamam.
Hadi gel. Neredesin?
Açıldı. Benim canım.
Yanıma gel yanıma.
Neredesin bilmiyorum. Neredesin ki göremiyorum. T N T niye patlat?
Aa ölmedim lan.
Oğlum sen niye uçuyorsun?
Uçmadım ya. Zıpladım bak. Sen neredesin oğlum? Ben seni görmüyorum.
Arkandayım. Allah. Ay kılıcı aldım. Heh. Al sana vurulmuyor.
Ne vurulmuyor ya Allah, sen vuramıyorsun. Gel kaçma gel.
Sana vurulmuyor ki ya böyle.
Gel gel.
Şimdiden geçeceğim dur o. Kılıcı niye alıyorum ben seni? Bak vurulmuyor vurulmuyor kaç.
Ya bir zıplama da öldüreyim seni ya.
Ne oldu? Gel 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 gel.
Zıplıyorsun habire.
Allah. Aa.
Oy şunlara bak.
Eşyalar da gitti. Aa, yemin oldu. Hadi gel.
Dur her şeyi alıyorum.
Ben şimdi game mode'a giriyorum.
Niye game mode'a giriyorsun?
Uçuyorum bundan uçacağım.
Tamam ben de gireyim hadi.
Senin canın kaç? Ben sana kaç kere vurdum ben.
Bak benim canıma.
E sen niye ölümsüz? Yavaş. Yine ölümsüz video gibi yaptım ben.
<laughs> Evet.
Sen gel gerçekten girme.
Şerefsiz sen bana şaka yapmışsın. Yukarıda ben de trambanı yapacak diye seni bekliyorum. Zıpladım aşağı az kalsın.
Zıpladım aşağı. <laughs>
Ay aşağı düştüm. Neyse hadi gel şuraya bir kere patlatalım. Ondan sonra videoyu kapatalım.
Nereye? Eve mi?
Ha evi gel. Tövbe tövbe.
E sen yoksun ki. Sen neredesin cidden? Merhaba.
Ha Erkan öyle dur öyle dur. Erkan in aşağı öyle dur.
Sen biraz o. Abi.
Bekle öyle dur öyle dur bakalım ne olacak.
Bir şey görünmüyor bari meşale görünmüyor. İşte eşyalar da gitsin.
Erkan bakalım sana ne olacak. Oha her şey zıpladı.
Patlamıyor ki. Allah! Bir şey olmadı.
Bakayım neredesin? Hop.
Bak ben sana daha güzel yapayım mı?
Tam yap bana.
Bekle.
Dur.
Ben T N T alayım hemen. Yani bomba.
Dur bir dakika. Şunu bir sen gündüz yap iki dakika.
Abi sen yapsana çünkü ben T N T arıyorum. Bomba var mı bomba?
Al atayım sana T N T al.
Ha. Çakmak da atan. Neredesin? Neredesin ki?
Al al buradayım. Gördün mü?
Ha öyle değil, ben sana daha güzel yapacağım. Gel.
Gel gel yaptım ben gel.
Oraya öyle değil.
Ya sen gel.
Sen öyle yapmayacaksın. Sen önce onu yapalım.
Tamam hadi gel çabuk hadi. Koydun mu?
Koyuyorum. Şimdi.
Lan kapkaranlık oluyor.
Uçmaya hazır mısın?
Bir dakika bekle ışık koyayım.
Pat.
Bekle ışık koyacağım. Tamam patlat.
Tamam bekle. Heh. Yavaş yavaş gelecek.
Geldim sana.
Yo. Ananı s-
<laughs> Şimdi sana aa zombi ne haber?
Zombi aşağı atsana.
Tamam çok uzakta.
Yok böyle yapacaksın. Hadi ölme ölme atla hadi hadi. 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 Attım.
Ha.
Öldü ama. Vallahi attım. Videoda izlersin. Tamam neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Abi iki dakika şunu deneyelim mi?
Like ve abone.
İki dakika bunu deneyelim mi?
Neyi? Neredesin ki sen?
Yanıma ışınlan. Buraya tam orada bekle. Benim olduğum yerde bekle. İçeri gir bak.
İçeri mi gireyim?
Aha, ben iki dakika hazır olur sonra.
Ne yapıyorsun ki sen orada?
Hayır.
Kesin patlatacaksın değil mi lan?
Evet daha güzel oldu işte. Hayır bu T N T var ya buraya.
Dur patlatma patlatma, bir yer buldum.
Tamam sen.
Sen bu içeri biliyor muydun?
Yok.
İçeriye bak.
Tamam.
Hadi patlat.
Tamam sen gel buraya. Çok güzel olacak.
Ya nasıl çıkacağım şimdi buradan?
Şimdi sen içeri gir buradan. Tam buraya gir. Heh, orada bekle. Hazır mısın? Uçacağız.
Hazırım hadi. Bakalım ne olacak. Sen de gel. Bas yanıma gel. Atla atla atla.
Tamam bekle şunu. Ha.
Tamam hadi patlat.
Bunun üstüne çıkalım. Geri.
Patlat artık.
Bak. Dağıttım. Sadece hiçbir şey eleme. Uçacağız. Hii. Gördün mü? Çok eğlenceli.
Evet. Arkadaşlar görüşmek üzere de.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like ve abone.